Ay, birisi Roblox mu oynuyor? Of, bir tabletim yok ki ya. Kesin Nisa tabletle oynuyor. Roblox oynuyor kesin. Gidip onu almalıyım. Evet. Bu elimdeki dondurmaları ona vereceğim. Onu bayıltacağım. Tabletini alacağım. Ve Roblox oynayacağım. Yaşasın. Ben Roblox oynamaya bayılırım. Yaşlı cadı teyze geliyor. Bakayım Nisa'nın kapısını çalayım. Zile basıp saklanayım buraya. Sessiz olun, tamam mı? Hemen onun ziline basmalıyım. Evet, saklanayım hemen, evet. Beni görmesin. Şu duvarın arkasına saklanayım. Beni görmesin. Evet evet yukarı doğru çıkayım. Beni burada görmez inşallah. Hemen onlar kapıyı açınca içeri girmeliyim.
Nisa ne yapıyorsun?
Roblox oynuyorum.
Roblox mu oynuyorsun?
Evet.
Anneciğim Roblox oynamaktan sıkılmadın mı?
Hayır anne, sıkılmadım.
Çok mu eğlenceli?
Evet.
Ay Nisa benim dışarı çıkmam gerekiyor. Sen hadi Roblox'unu oyna, ben gelirim. Aa Nisa?
Kapı çalıyor.
Kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Hadi bir bakalım. Bakalım kimse var mı? Aa, kimse gözükmüyor.
Yok.
Aa, kimse gözükmüyor Nisa.
Evet anne.
Aa, yanlışlıkla aşağıdan biri mi bastı acaba? Allah Allah, neyse.
Bilmiyorum ki.
Hadi gel kapıyı örtelim. Ben de gideyim markete alışverişimi yapayım, tamam mı Nisa?
Tamam.
Hadi sen geç içeri, Roblox oynamaya devam et.
Tamam.
Yaşasın. Beni görmediler. Aa, kapıyı kapattılar. Of, nasıl açacağım? En iyisi sihirli güçlerimle açayım. Hazır annesi de evden çıkmışken eve girmeliyim. Hokus pokus. Evet. Kapı açılıyor yavaş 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 eve gireyim. Hadi Nisa'yı kandıralım. Bu dondurmaları ona vereceğim. Bayıltacağım onu. Tablet de benim olacak. Sanırım Roblox sesleri bu taraftan geliyor. Bakalım o tablet benim olmalı. Çok heyecanlıyım Roblox oynayacağım için. Evet, onu bayıltacağım. Bu dondurmaları vereceğim, bayıltacağım. Nisa neredesin? Nisa neredesin? Ha, bakalım. Aa, orada. Evet. Roblox oynuyor demiştim ben size ya. Evet, Roblox oynuyor. Şimdi sen görürsün Nisa.
Nani nani nani, Roblox çok eğlenceli. Aa, kapı çalıyor. Geldi acaba? Annem mi geri geldi? Bakayım kim gelmiş. Aa, sen de kimsin?
Merhaba evladım. Ben çok yaşlıyım. Çok acıktım. Baksana, hava çok sıcak olduğu için çok güzel dondurmalar getirdim. Çok susadım. Sen bana su ver, ben de sana bu dondurmaları vereyim, olur mu? Çok güzel, çok seveceksin evladım. Hadi ye lütfen bunları. Al bakalım, bunlar senin.
Teşekkür ederim. Sana hemen su getireceğim.
Yaşasın. Planım işe yarıyor. Evet, dondurmayı yediği an bayılacak ve ben de tabletini alacağım. Roblox benim olmalı. Roblox oynayacağım. Yaşasın.
Al yaşlı cadı teyze, çok yorulmuşsundur.
Teşekkür ederim evladım. Al bu da senin olsun madem öyle. Çok sevindim. Hadi ye bakalım. Ben de bu suyu içeyim. Hadi ye lütfen, seni bekliyorum. Önce yemelisin o dondurmaları. Çok lezzetli. Eminim çok beğeneceksin. Evet. Beğendin mi? Hadi ye bakalım. Aa, yaşasın. Bayıldı. Hadi bir kontrol edelim. Bayılmış mı bayılmamış mı? Yaşasın. Bayılmış gibi gözüküyor. Evet. Yaşasın, Nisa bayıldı. Tableti de orada. Evet, alacağım. Hadi uy- uyanana kadar biraz Roblox oynayalım. Nasıl oynanıyor bu ya? Aa, bir bakayım. Çözebilir miyim acaba? Nasıl oynuyor bu kız, ne dersiniz? Bir bakalım. İnşallah ben bu oyunu çözebilirim. Eyvah. Uyanıyor mu ne? Sihirin etkisi bu kadar çabuk mu geçti? Bakayım. Nisa uyanıyor.
Cadı teyze ne yapıyorsun?
Ya ben tablet oynamak istiyordum. Roblox oynamak istiyordum. Ay en iyisi bu tablet alayım da kaçayım bu evden, gideyim buradan.
Hayır. Hayır gitme. Hayır gitme hayır. Tablet benim. Lütfen geri gel.
Yaşasın, tableti aldım. Kaybolacağım. Hemen oynamalıyım bunu. Tamam, kayboluyorum. Gideceğim şimdi. Ananana.
Of ya, annem de evde yok. Nereye gitti bu yaşlı teyze? Hemen yakalayacağım. Nasıl bayıldım ya? Gidip dışarı bakayım. Annem nerede?
Marketten geldim eve. Dışarısı da nasıl soğuk. Hadi hemen içeri girmeliyim. Nisa, ah, ah, yaşlı teyze senin ne işin var? Ah, bu Nisa'nın tableti değil mi? Ver bunu bana. Ver. Git buradan. Git buradan dışarı. Dışarı çık, yaramaz seni yaramaz. Ay, almış Nisan tabletini. Nereye gidiyor ya? Ay çok şükür. Onu dışarı kovaladım. Hemen eve gitmeliyim. Nisa ne yapıyor acaba? Hemen eve gitmeliyim. Nisa beni çok merak etmiş olmalı. Acaba evde mi? Evet, tablet aldım. Yaşlı teyze nereden çıktı karşıma ya? Kızımın tableti ne geziyor onda? Of, inanmıyorum. Az kalsın tablet elimizden gidiyordu. Yaşlı teyze bir şey yapmış olmalı. İnşallah bir şey yapmamıştır. Daha önce kızımı bayıltmıştı. Nisa geliyorum. Bekle, az kaldı. Nisa geliyorum. Evet, altıncı kattayız. Şimdi geleceğim. Açıl hadi açıl. Geldim artık Nisa, kurtardım tabletini. Nisa. Ah, o da ne? Kapı açık, inanmıyorum arkadaşlar, kapı açık. Nisa.
Anne.
Nisa. Ah, Nisa. Nisa, o elindeki dondurma da ne?
Anne yaşlı cadı teyze verdi.
<gasps> Nisa bak tabletini kurtardım. Gördün mü, tabletini kurtardım Nisa.
Anne zaten bir kere yedim. O da yaşlı teyze verdi diye.
Hayır anneciğim, bundan sonra kimseden para almıyorsun, tamam mı? Bak tabletini kaçırıyordu yaşlı cadı teyze.
Tamam. Evet anne.
Sakın bak bir daha uyarıyorum seni. Kimseden dondurma falan alma. Bundan bir de hava çok soğuk. Buz gibi, ben dışarıda dondum, sen dondurma yiyorsun Nisa.
Evet.
Bir daha sakın bak uyarıyorum seni. Tanımadığın kişilerden yardım bile istese hiçbir şey yiyip içmeyeceksin. Ve onların tadına dahi bakmayacaksın. Bir de kapıyı da açma, tamam mı bir daha kimseye?
Tamam.
Söz mü?
Gel.